Evet, yeni bir videodan merhabalar. Hoş geldiniz. Sevgiler, saygılar, hürmetler. Gördüğünüz gibi şamanımız seksen bir level artı bir küp dolu. Ee, kastım bir gün boyunca. Bir gün değil de yarım gün diyebilir. Birkaç arkadaş öneride bulunmuştu. İşte şunları yaparsan oyundan atmaz diyor. Arkadaşlara da teşekkürler. Onların dediklerini yaptım. Gerçekten de işe yaradı. Onlar kendilerini biliyorlar. Yine aynı şekilde bana öneride bulunmak isterseniz her zaman açığım öneriler. Bugün ne yapacağız? Envanteri gördüğünüz gibi bir buçuk onluk orada bir sandık var. Bir de bir önceki videodan e, bilirsiniz bastığımız mitsi yeşimler satılmış. Hatta piyasaları on üç won'a çıkmış atmalıkları. Şimdi gittim ben on tane daha aldım. Ee, antika yeşim. Nerede lan? Aa, bir dakika. Almamışım. Aldım da yani yan çarda kaldı. Hemen geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi simyalar aldım. Şimdi ben C H birdeydim. İçimden bir ses C H üçe geç dedi. Nedense bilmiyorum. Hayırdır inşallah dedim. Ee, simyaya basmadan önce hemen şu sandıklarımızı bir açalım. Bu sefer karışık aldım. Mix yaptırdım böyle. Ee, kuru yemişçilere giderseniz böyle hani şey yaparlar ya. Karışık. Lüks. <laughs> O misal biraz lükse kaçtık. Şunları on M'den aldım. O, on bir de olabilir. Nemerelerden. Nemereler niye bu kadar pahalı bilmiyorum ya. Bilginiz var mı? Yani niye on M? Razador yedi M iken bu niye on bir M? Yani en ucuzu Razador. Şu bile sekiz M. Şu on M. Şu on bir M mi? Öyle bir şeydi. Tam hani titan falan mı çıkıyordu? O yüzden mi öyle pahalı bilmiyorum. Yani titan dioksit falan. Her neyse uzatmayalım, başlayalım. Bismillah diyelim. Her videonun adetidir bu. Bizi yeni izleyenler varsa ben her videoda böyle ufaktan sandık açarım. Genelinde de ya kar ederim ya orta verdiğim parayı alırım gibi bir şey olur. Işınlama yüzüğü lazım oluyor. Güzel.
Ne çıktı? Şunlar görünce hep şey sanıyorum ya. Böyle titan dioksite falan benziyor ya. Ortalamaları... O değil de envanteri genişlettim ya, ne kadar rahat bir şey, güzel bir şeymiş ya bu envanteri genişletmek. Akik iki M. Sandığın üçte birini karşıladı. Biraz da şöyle ortaya karışık e, bagjanımı açalım. Bunlardan diyorlar ki titan dioksit çıkıyormuş. Ben de dedim ki yok artık. Hadi çık da görelim dedim. Çıkmadı bak, gördünüz mü? Çıkmıyormuş demek. Hmm, biraz da şöyle jotun serpiştirelim araya. Abicim bir de e, nemerem tazedir. Nemerem verelim. Nemerem ne lan? Nemere. Şunlara en son bakacağım ne çıktı ne bitti diye. Nemereler de boş gidiyor. Abi biz sandıklardan battık herhalde bugün. Umarım simya ters tepmez. Ne çıktı ne etti bilmiyorum. Şöyle hızlı hızlı açacağım ya, hiç bakmayacağım. Sürpriz olsun. Bir şey çıkacağını pek sanmıyorum ama. Hadi bismillah. Vallahi vurdum, ne çıktı bilmiyorum. Hiç bakmadım bile aşağıya. Çöp. Şu orta, ortalama silahlarda bir şey var mı? Şunlar boş. Bu ne? on beceri zırt zırt. Çöp. Bayağı bir sağlam bir çöp. <laughs> Şunu da aç. Süper. O mavi boya üç beş falan ediyordur herhalde. yirmi üç ort. Hmm, çöp.
Bayağı büyük bir çöp. Bayağı büyük bir hüsran oldu bu yani. Ya buradan toplasan on M bile belki zar zor çıkar. Bilmiyorum, belki çıkıyordur. Yani bir buçuk on şu an zararda diyebiliriz. Bu arada ben pet'i göstermedim size. H P'si yetmiş bir level'da, yani bu pet ya yetmiş bir ya yetmişte tam hatırlamıyorum. Sanırsam yetmiş bir, yetmiş iki de olabilir. Ee, level atladığında sekiz nokta beşten dokuz nokta beş oldu. Pet tipi beş bir nesi bu? bir nokta sıfır H P arttı yani, öyle düşünebilirsiniz.
Yani bilmiyorum, ben o maksimum dokuz artıyor diye biliyordum. Demek ki bir sıfır falan da artabiliyormuş yani bir ihtimali olsa da. Hadi bismillah diyelim. Biraz da simyacıda şansımızı deneyelim. Simyacım. Koçum. Sen dede misin, ebe misin çözemedim ben tam seni ama ben sana koçum diyeceğim. Çünkü sen hop adamsın çünkü sen. Ben seni biliyorum. Sen aldırma başkalarına. Ben arkandayım senin. Bak gördün mü? Şu an arkandayım mesela. Simyacı. Aramız bozuluyor gibi sanki biraz. Haberin olsun. Simyacı senin ben sopanı güzel. Bunların tanesi dört buçuk won. Mitsilerin tanesi on üç won'dan başlıyor. Ben buraya on tane antika aldım. bir buçuk won tanesi bunların. İşte on beş won para gitti buraya. Öyle düşünebilirsiniz. Şunu da, şu da geçerse verdiğim parayı almış gibi bir şey olurum. Tabi geçerse. Umarım ters tepmez bu bize. Güzel. H P absorb olsaydı şunu altı buçuktan okuturdum. Gidiyordu yani. Bir tane antika kaldı yine ya. Abi o zaman şöyle yapalım. Şunu var. Şunu vur. Bana karşılığında Mitsi. Hadi bismillah. Hop. İlk defa yaktım bunu ya. O zaman ya batacağız ya çıkacağız. Ah be. Ulan ya. Şuraya bir tane H P koysam var ya tamamdık. Yani otuz otuz beş wonluk simya olmuştu. Bu on üç on üç buçuğa falan gider. Ha, şurada da e yine aynı hesaba geldi arkadaş ya. Yine verdiğim parayı geri aldım. Olmadı. Olsun. Her videoda da deneyeceğim. Yani, e, satış oldukça. Şimdi ben bunu on üç on üç buçuğa atarım. Onu da atabilirim herhalde bir buçuğa falan. E, her videoda böyle kendim imkanlarımla basmaya çalışacağım. Baktım olmuyor, bakmayacağım. Gidip satın alacağım. on dört on beş won'dan, e, tek H P, H P absorbe, H P yenilemeler satılıyor zaten. Tam yeşimleri pazara atıyordum. Bir de baktım ki yeşimin altyapısında bir ihtimal var. O da şu. Ama böyle olursa. Evet. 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 Tamam. <laughs> Şimdi kâr ettik işte beyler. Bir ihtimal vardı. Vallahi içime doğmuş. Bu da dört buçuk on ediyor. Ee, on üç, on üç, on üç buçuğa da Mitsi'yi satarız. Ne yapar? iki won falan. Yani san-, sandığın zararını çıkarttık. Hatta elli M'de kar gibi. <coughs> Konuşamadım lan. elli M'de kar diye düşünebiliriz. Güzel oldu. İçime doğmuş demek ki ya. İçimi seviyorum. Bu arada bakın pazarımı göstereyim size. Şöyle artı dört bilezikler düşüyor. Bunları iki, iki buçuktan satıyorum. Gidiyorlar yani bir şekilde. iki M'den atıyordum. Gidiyordu. iki buçuğa çıkarttım. iki buçuktan da gider herhalde. Şöyle düşürdüm, mırt zırt şeyler var işte. Şöyle beş efsun bir silah düştü ilk defa. Yani direkt bu şekilde düştü. Şu otuz beş ort. Sürgünden ilk düşürdüğüm ortalamalı silah. Zehir olsa bir elli altmışı vardı. Maalesef otuz iki ort zehir gitmiyor yani. Artı otuz beş üstüne bakıyorlar. İstiridye satıldı bu arada. Ee, şu zırhımız duruyor. Bilmiyorum satılır mı? Umarım satılır. Şu kalkan nasıl gitmiyor ya?
Yani değişmelik sadece sersemlikleri iki won'dan gidiyor. Satılıyor en ucuz. Benimkinde zeka çeviklik var oğlum. Lycan yani şaman tam şeyi yani. Lycan ve şamana göre bu kalkan. Sura da olur hatta. Şöyle bir bir won'a zırh aldım. Ucuz geldi. bir won yani sonuçta elli dörtlük sura zırhı dört taşlı beş efsun. Bir buçuğa bir yetmişe attım gider dedim. Ama gitmedi. <laughs> Gider illa ki. Ya o değil de biraz önce oyun kapandı. Baldur nickli arkadaşımızın itemleri vardı. yirmi eşyalı abonos küpesi falan. Yani satmak istiyormuş. Alıcısı varsa bu sunucuda. E, hatta on yaralı falan bir item daha vardı. Neydi ya? Vallahi unuttum Baldur, kusura bakma izliyorsan. Sana da buradan selam olsun. Oyuna kapandı. Sist-, istemci hatası mı ne zımbırtıysa onu verdi. Kısacası yirmi eşyalı itemleri var. Küpe falan abonos. E, beş efsun galiba. Alıcısı varsa satarım dedi. Bir de on yaralı bir kask mı dedi. Bir bilezik mi dedi. Öyle bir şeyler var dedi. Hani, e, alıcısı varsa ulaşsın bana dedi. X Baldur X. Bir şekilde uygun fiyattan bir şeyler yaparım dedi. Bilginiz olsun. Evet, şimdi karşınıza değişik bir şeyle çıktım. Bir tane iki won'a şöyle değişmelik bir altın bezeli aldım ve piyasa altı. Bu normalde değişmelikleri iki buçuk üç won arası. Ben bunu iki won aldım. Zaten bir tane pazarda vardı iki won. Gerisi iki buçuk iki altmıştan başlıyordu. Bir tane de şöyle bir won'a sonunda bir kostüm çanı, e, çan kostüm silah fişi bulabildim yani. Bir kişi koymuş, altı günlük bir won'du. Uygun, hem de yirmi şeytanlı. Bu altı günde zaten bu silah fişinin kat kat değerinin, e, şey parasını çıkarır. Öyle düşünün. Şimdi B K'lar neyin nesi? Tabii ki de günlük B K'larımız. Aa, süresi gelmemiş. Kutsama. Aa, bunu da gelmemiş. Bunu da nasıl lan? Oğlum sizin var ya ben. Neyse. Şimdi bizim burada seksenlik sandığımız duruyor. Bundan tabii ki de değişme ve arttırma çıkacak. Bunları en mantıklı şekilde, bir de şuradan kor sandığı çıkacak. Oh, bunlardan yontulmuş da çıkabiliyor bu arada. Bak mesela örnek. Hepsini şöyle bir açalım hızlı hızlı. Markalarımız çıktı. Bunlar çıktı. Şunu at. Bu vardı. Şimdi hemen şöyle yapıyorum. Bakın iyi izleyin. Şimdi, dur lan şunu çıkarayım diye yanlışlıkla. Benimkini atarız atarız da. Attım, bakmadım. Bak şimdi H P beş kritik. H P'ye baktım ben. Artmamış. beş on kritik vardır inşallah. Hiçbir şey yok. Bu ne lan? O zaman şuradan atalım. Soldan yemedin. Sağdan yer misin? H P var. Herhalde bir bir K yok. beş yüz mü lan? Aa güzel. Süper. Bak şu an bunun piyasası, ben bunu ikiye al-, iki won aldım ya. Şu an dört, dört buçuk won bunun piyasası. Hem bir K hem de beş kritik. Ee, ormanda bir de V S atarsın. Çam pençe de var. <laughs> iki de yavaşlatma var. Temiz. Bu her türlü dört buçuğa beşe gider. Güzel. Mesela buradan katladık. Diğer efsunları diğer videoya ayır-, ayıracağım. Aynı şekilde katlamak için kullanacağım.
Ee, şimdi ben kutsamaları süresi gelmemiş. O zaman bunu diğer video beyler. Bu güzel bir plandı ama maalesef tutturamadık. Olmadı. Araştırma özütü de verdi. Çok güzel. Bak bu bana çok lazım. Çok yakıyor çünkü. Şu zımbırtı şurada açayım da bir an önce gitsin bu. Ee, şimdi kutsamanın süresi aynı satırı tekrar okuyup duruyorum daha fazla. Ha, bugün okumuşum. O zaman tamam, bugünkü hakkını okuduğuma göre hani ben şey sanıyordum, bugün okumadıysam bekleyeyim bir iki saat sonra okuyayım. O zaman okuyalım. Bismillah diyelim. Kutsamamız kaç tane kaldı acaba? M sekize. Aa, kalmamış, geçti. Direkt M sekiz, çok güzelsin. Oranı ne oldu? yüzde otuz diyebiliriz. yedi B K sonra da M dokuz olacak. Çok güzel. Kutsama önemli şu an benim için. O yüzden kutsamaya önem veriyorum. Ağırlık veriyorum. Yani ejderha yardımı aslında güzel bir skill ama mahvettiler. Güncellemeden sonra kritik değer oranını bayağı düşürdüler. Çok güzel. dört B K sonra M dokuz oluyor kutsamamız. Süper. Mükemmel ya. Bunları da en verimli şekilde kullanmaya çalışacağım. Emin olun. Zaten biliyorsunuz beni. Gördüğünüz gibi seksen dört level oldum. Artı yüzde yedi nokta altmışta X P kastım. Şimdi köye indim. Bir gündür, e, sürgünde hesap. Gayet güzel. Level kasıyor kendi kendine. Gelir gelmez de ayağımın tozuyla bir önceki videoda bastığım Mitsi, e, yeşim satılmamış ama, e, piyasası düşmüş biraz. Onu biraz düşürdüm. Ama diğer efsanevi olan satılmış. Dedim ki gelir gelmez ayağımın tozuyla şöyle yakutu basayım. Sonra şunu basayım, tamam mı? Sonra bunu da basıp kar edeyim dedim. Ah be! Abi bak kar edeyim dedim ya. O yüzden yandı bu. Kar edeyim demeseydim geçecekti. Neyse. Aldırmayın siz. Neyse. Başka burada bir şeyimiz yok. Burada olsa da olmaz. Bunları da boş verin ama siz asıl konu şurada. Burada bir iki, dört, altı safir. Burada bir iki, dört, altı, sekiz tane de yeşim var. Yani burada yaklaşık kaç won var biliyor musunuz? Şunlar bir buçuktan sayarsanız on beş won diyebiliriz. Şunlara da aynı şekilde bir won yirmi M'den. Yani burası da işte hesaplayın siz. Kısacası buraya bir ortalama ne yaptı? Aa, yirmi, yirmi bir won falan mı gitti? Nasıl lan? Hesaplayamadım. Bir dakika, benim matematik gitti. Şurası bir buçuktan, e, on altı won yapar. Tamam mı? sekiz tane. sekiz tane sekiz won zaten. Buçuğu da oradan, e, yok lan. on iki won yapar. Benim harbi matematik uçmuş. Burası on iki won yapıyor. Umarım on ikidir. <laughs> İşten geldim. Kusura bakmayın. Biraz şeyim, yorgunum. Burada aynı şekilde iki buçuk şu ikisine desek iki buçuk, beş, yedi buçuk da bura işte yirmi, yirmi bir won civarında bir para var burada. Dedim ki ben C H beşe geçeyim. Neden C H beş? Benim evlilik tarihim beş. Ee, niş, pardon beş derken ya her şey beşli benim hayatımda. Kapı dairem bile, yani kapı numaram bile beş. Öyle diyebilirim size. Evlilik tarihimde beş var. Nişan tarihimde beş var. Söz tarihimde beş var.
beş bize bir bakalım nasıl gelecek. Bismillah dedik. beş bizi, neyse konuşmuyorum, anladınız siz. Bismillah. Aa, bu satılır mı ki lan? Ah be abi dedim herhalde hiç yakmayacak. Çaktırmayın ve ses çıkarmayın, ses çıkarmayın. Sessiz olun. O zaman hemen şöyle yapıyoruz. İyi izle, iyi izle, iyi izle. Ne yaptın sen Yeşim? Al işte. Bunları neden üste vermiyorsun bana ya? Bak bunu şöyle yapacaksın kanki. Şunu vuruyorum, bunu da vuruyorum, tamam mı? Bana Allah seni ne yapsın? Al batır beni, al bitir beni, batır batır. Şerefsiz batırdın beni ya. Niye geçmezsin ki Mitsi'ye ya? Mitsi'ye bu kadar zor geçmiyordu. Bu oyunu bozmuşlar. Yani mutlaka oynamışlar bunun oranlarıyla. Bu zor geçmiyordu bu kadar ya. Kolay geçiyordu Mitsi'ye. Ne verdik ne aldık? Şuna bak. Şunları belki basmasaydım kâr etmiştim belki. İşte Metin iki bazen üzüyor. Yani bilmiyorum üstte de dener miyim? Elimde şunlar var. Deneyeceğim, yapacak bir şey yok. Ya batacağız ya çıkacağız. Kısacası. C H atalım hemen. Çıkış. Lan niye vurdum ben? Çık çık. Hadi seri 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 seri. Evet. C H birde basacağım abi. C H üç antikaya, e, pardon C H beş demek ki şeye güzel geçiriyor. Anladınız siz, efsaneviye. Ama antikaya geçirmenin, pardon, e, bak bunu böyle vurdunuz ya. İsmini getiremedim. Mitsi. İki duvarı birbirine vurursanız ne olur biliyor musunuz? Allah'ım ya Rabbim geçmiyor ya. Üzme beni, tamam mı? Abi yine bir efsunla kaçırdık. Şuna bak, deli olacağım ya. iki oldu iki. Ne ikisi lan? üç dört videodur bundan basıyorum ben ya. Millet var ya şunu göze alıp basmıyor. Gidiyor o şeyi alıyor. Hazırını alıyor. Yani haklılarmış. Şuna bak, bir heap absorbe ver yanına, tamam takarım. Bunu da takarım bak. Buna da razıyım. Bunların piyasası yani on üç on dört won. Pardon. Atmalıkları on üç won. Diğerleri de on beş on altı won'dan başlıyor absorbelileri. E buradan on üç won geldi diyelim. Şunu yakmasaydı, bunu geçirseydi yine zararımız yoktu. Bu şerefsiz yine yandığı için maalesef e, şu anki haliyle bile şunu on iki buçuğa sattığımızı düşünün. on iki buçuk. Bu da dört won falan. Bunun altı var mı? Bunların altı yok zaten. E, dört won falan, on altı won. Ben de pazarda yirmi sekiz won falan vardı. İşte altı won da üzerimde var. Yani bir dört beş wonluk bir zararımız var. O yüzden ya iyicene zarara gireceğiz ya da batacağız ya da çıkacağız.
Hemen bir tane daha simya. Üzerimdeki bütün para bu bu arada. Yani pazarımda başka şey yok. Ee, yang yok. Nerede bu Safir çakalı? Safir beni bu kadar yanıl, yani bu kadar yanılacağımı beklemiyordum Safir konusunda ya. Antika mı alsam ki? Efsaneviler ne kadar? dört buçuk, dört falan var mıdır? Ya ben dört diye biliyorum ama. Ha, ucuzmuş ama ben bunu umarım hata yapmamış olurum. Antikadan basmayı daha çok seviyorum. Oyun bak. Senin huyuna gidiyorum ben, tamam mı? Bak C H birde sen seviyorsun antikadan. Tamam mı oyuncum? Yapacağın şeyi biliyorsun. Çok basit. Bu tamam. Bak çok güzel. beşte beş geliyorsun. Bak diğer simya da aynı şekilde. Bunu böyle basıyorum. Bunu da böyle basıyorum. Bunu attığımda senin Allah belanı verecek oyun. Şerefsiz. Kaç oldu bu ya? dört kere mi yaktı? üç kere mi yaktı bilmiyorum ama yapacak bir şey yok. Ya zarar edeceğiz ya batacağız ya çıkacağız. Ben demiştim. Şu adam da fake pazar kurmuş. Alınmıyor yani, onlara aldırmayın. Ah, para yetmiyor. İlla yang mı bozdu? Won mu bozduracağız? Zaten son üç won'um var. Birini de bozduralım hadi. Çekil önümden arkadaşım. Ee, hayır hayır. Döviz bürosu. Herhalde bu sefer şey olacak. Bak stresten neye tıkladığımı da bilmiyorum. Oğlum şu depoyu bir açın ya. Galiba bu sefer kar edemeyeceğiz. Genelde her videoda simyadan yüzümüz gülmüştü. Ama on x, yani on x'i safir. Şu safire zaten gıl oldum. Ee, bir tane altyapısı var. Pardon. Geçerse geçer, geçmezse son kez atmalığım var. Yani safir. Safir. Böyle tekrar aç kapı yapacağım lan, dur. Safir lütfen bak. Beni zorladın. Umarım ya geçersin en kötü ihtimalde. Ya da geçip beni sevindirip şöyle üç savunmalı, üç ataklı bir şey gelirsin. Hadi koçum benim, yaparsın. Bakmayacağım. Elimi ekrana koydum. Arkamı döndüm. Lütfen geçmiş olsun. Lütfen lütfen. Şöyle yavaş yavaş bakıyorum. Allah seni bildiği gibi yapsın Safir. Sana şimdi bir şeyler derdim de. Batırdı bizi ya. Bu batırdı bu bu. Bu şerefsiz batırdı beni. Mitsi'ye geçmez miyiz? Ya bir simya bu kadar mı zorlar beni? İlk defa böyle bir zorluk yaşadım bir simyada ya. Şu yeşim bile bu kadar zorlamadı beni ya. Vallahi sinir oldum neyse.
Bak ben ay ışığı alacaktım. Şuna bir küre atacaktım. Şöyle pazardan bir won'a bir kolye top almıştım. Piyasa altı. Değişmelikleri bile iki won'dan başlıyor. Artı beş olduğuna bakmayın. Artı beş artı altı gidiyor bir şekilde. Şunu atalım. Belki bağlı efsundan bir şey gelir. Şuna da bir küre bulabilirsem. Neyse şuna bakalım da. beş bayılma, sekiz x, on ok. Gider mi ki lan? Bayılması var, X P var, on oku da var. Gitmez ya. Kritik lazım buna. Attım. Bir K P, bıçak bilmem ne. Bu dursun. H P'li en azından. Şuna da atalım ki en azından atmalık fiyatına gitsin. Şuna bunu depoya atacağım. Bunu yetmiş M'e almıştım. Bu şekilde aldım. dört efsunlu falan. Bunu da mecbur yine bunu atacağım. Umarım kritik falan gelirsin de satıl güzel para edersin. Ah gelmiş kritik bayılma. Güzel. Tamam. Benimki de benimkine benziyor. Şöyle. Önemli olan, pardon, benimki ayakkabıma benziyor. Kritikle bayılma sürgünde çok güzel iş yapan bir efsun. Tamam, bu gider yani, her türlü gider. Ben bunu bir won alacağım. iki iki buçuğa rahat okuturum. Pazara atayım bu simyaları falan. Aradan çıksınlar. Yaklaşık bir on wonluk bir zararımız var. Nasıl bir on wonluk zarar var? Mitsi yeşimi on iki buçuk won civarında bir ederi var. Onu attım pazara. Ee, Safir'i atmadım. O parayı, gelen parayla yine safir basacağım. O safir benim kafamı acayip bozdu. Safir'in ederi şu an üç buçuk won düşünebiliriz. Üstümde iki won diye düşünebiliriz. Hani ben hep düz hesap yapıyorum. iki won bende olduğunu düşünün. on iki buçuğa şeyi gittiğini düşünün. Yeşimin ne yapar? on dört buçuk. Hadi siz on dört deyin düz. Ee, üç buçukta safir var üstümde. Ne yapar? on yedi, işte on sekiz buçuklarla birlikte. Toplam pazarımda da zaten yirmi sekiz won falan vardı. Yani yaklaşık on won bir bize zararı var Safir'in. Hatta şöyle düşünebilirsiniz. Safir'i üç kere mi yaktım? üç ya da dört kere yaktım. Safir'i eğer basmasaydım. Hatta bir tane de efsanevi yeşim yaktım hatırlarsanız. Onları basmasaydım şu an her türlü kârdaydım. Ama işte olsun. Oyun bu ya. Her zaman zarar edeceğimiz, pardon kâr edeceğiz diye bir şey yok. Bir günde zarar edeceğiz ama siz, siz olun böyle girmeyin sakın. Çünkü elinizdeki bütün paradan olursanız oyundaki şeyiniz gider. Benim deneme amacım hem bir belki ekstra güzel bir şey gelir, güzel kâr ettirir bize. Hem de hani o para boşa duracağına değerlensin veya kendi simyamızı basabilsek basardık. Ama olmadı. Sağlık olsun.